Sağ ol canım. Aa, aa, aa. Ay ben resmen şok ya. Hayır yani biz bu adamla burada oturduk, çay içtik. Hani böyle düzgün memur tipli bir insandı. Hayır hiç katil şeysi yoktu yani.
Neyi yoktu kızım?
Ay tipi anne. Hiç katil tipi yoktu yani.
Yani katil olsa gözünden şıpadanak anlarım diyorsun Safiye, öyle mi?
E anlarım tabii Birgül. Aa. Yani ben de artık insan sarrafı oldum.
Hiç büyük konuşma kızım. Hiç büyük konuşma. İnsan bazen yıllarca koynuna girdiği kocasını tanıyamıyor. Onu geçtim. Doğurduğu çocuğun ne mene bir şey olduğunu anlayamıyor.
Vallahi kusura bakma anne ama ben olsam anlardım. Hani misal mesela yani Cemal hani Allah korusun dağlara taşlara katil olsa ben şıpadanak anlarım ya.
Serhat, bulabildin mi Fikri'yi? Anlaşıldı. Tamam. Sağ ol. Fikri hala buradaymış.
Ay kaçamamışım bu adam da. Yani şükür diyorum. Ee, bir an evvel yakalanır inşallah.
Nevşehir'deymiş. Otelinde kalıyormuş.
Hadi hemen gidelim.
Hadi.
Ay yengem dur. Polisi falan arasaydık canım.
Yok yok, hiç zaman kaybetmeyelim. Ben polisi yoldan ararım. Hadi.
Ay hadi inşallah yakalasınlar Birgül yürü.
Amin amin.
Koş.
Amin. Koş koş.
Söyle Refika Sultan.
Cemal! Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ölümüm senin elinden olacak, senin.
Ya bir bismillah de anne ya. Ne oldu gene?
Ne olacak be? He? O Fikri kaçmamış biliyor musun? Nevşehir'deymiş.
Ne?
Ya polisler gelip haber verdiler. Cemal, Ali adamını araştırttı. Şıpadanak buldu Fikri'yi. Nevşehir'de kalıyormuş. Otelde. Şimdi Mavi ile birlikte çıktılar. Polise de haber verecekler. Oğlum Allah aşkına. Sen daha önce bul şu adamı. Ha? Hiç olmazsa uyar. Duydun mu beni?
Tamam tamam hadi kapat, ben hallediyorum hadi. Tamam. Erdal. Oğlum bak beni iyi dinle. Şimdi hemen bir tane araba ayarlıyorsun. Nevşehir'deki otelin orada sote bir yere park ediyorum, tamam mı? Ben sana bir tane adam teslim edeceğim. Onu alıp doğru İstanbul'a götüreceğim. Orada da bir pasaport neyim bir şey ayarla. Oradan da yurt dışına. Tamam mı aslanım? Hadi koş hadi.
Ya yetişemeyeceğiz galiba Ali. Nasıl yakalayacağız ki biz bu adamı?
Panik yapma. Polise haber verdik zaten. Yakalayacaklar onu. Merak etme sen.
Polis mi? Belki yakalamışlardır.
Cemal abi. Efendim abi.
Alo. Ali oğlum. Lan Fikri'yi kovalıyormuşsunuz. Niye haber etmiyorsun ya, tek başına gidiyorsun? Ya annem söylemese hiç haberimiz olmayacak. Neredesin sen şimdi?
Ben şu an Nevşehir yolundayım.
Tamam bekleyin, geliyorum ben. Merak etmeyin, o şerefsizi yakalayacağız. Mavi'ye de söyle üzülmesin, tamam mı?
Tamam. Hadi görüşürüz.
Lan nasıl yetişeceğim ben bunlara ya? Ali şimdi herifi yakaladım biner tepesine. Of. Alo anne. Kız ben elimden geleni yapıyorum ama kendimi de yırtsam yetişemem ben bunlara. Ya gidiyorum gidiyorum. Ali'nin arabası yok ufukta.
Tamam oğlum, tamam tamam. Bana bak. Ben bir şekilde Ali'yi geri döndüreceğim. Merak etme sen. Ama sen dikkatli araba kullan. Duydun mu beni? Hızlı sürme sakın. Ay ne yapsam ya Rabbim. Düşün be Refika, düşün biraz.
Aa, annem nereye gidiyorsun sen canım?
Azıcık hava alacağım kızım.
Gitme annem, soğuk, üşürsün.
Ay üşümem canım, nereden çıkartıyorsun?
Ah be annem. Sen neden bu kadar kendini üzüyorsun?
Ay tamam Safiye Allah aşkına. He? Üstüme gelip durma. Hadi geç, geç sen içeri otur. Ben biraz hava alayım. Şu kafam yerine gelsin. Çık hadi kızım, hadi.
Allah Allah ya.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.